Şöyle diyelim, bizim şehir olarak genel anlamda potansiyel biraz daha şey zayıf. Göç olayı var. İnsan sayısı az diğer illere oranla mukayese ettiğimizde. Bu vesileyle yani insanlar e, ülkemizde son zamanlarda döviz hareketinin artmasından dolayı yani biraz daha esnaf sıkıntılı bir süreçten geçti. Aldığı ürünü müşteriye sunamıyor. Yani tüketici bu konuda mağdur. Tüketici alım gücü çok zayıf. Öyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız yani. E, malum ülkede zaten akaryakıtın, petrolün yüksek olduğu bir ilçede, ülkede e, üretici de tüketici de sıkıntı yaşar haliyle. Yani bu konuda hepimiz de mağduruz. Mesela son zamanlarda e, bu pasaj içinde gelen enerji fiyatları çok yüksekti. Evlere gelen enerji fiyatları keza yine çok yüksek. Yani gerçekten insanlar çok zorlanıyor bu konularda. Yani söyleyeceklerim bundan ibaret. İnsanlar gerçekten enerjinin pahalı olduğu bir ülkede hiçbir zaman üretim yapamaz. Yani bu konuda herkes mağdur olur. Dışarıya yönelik insanlar dışarıya yönelir. Nedir mesela çoğu ürünlerimiz dışarıda geliyor. Çünkü üretemiyoruz. Üretemediğimiz için dışarıya bağlı bir ülke haline gelmişiz yani.
iki bin on sekizde başlayan kriz iki bin on dokuzda daha ağır kendini gösterecek. Ee, biz de esnaf olarak iş yapamıyoruz zaten. Ee, bu bizi daha da etkileyecek iki bin on dokuzda. Ee, yani bu şekilde iş yapamıyoruz. Ekonomik kriz, e, her tarafı vurmuş durumda Türkiye'nin geneli olarak. E, nereye kadar korkacağız?
Sen, sen işte orayı çeşitli.
E, konuşmayacağız. Sonuç olarak, e, korkunun, e, ecele faydası yok.
Sen ne kadar, ne kadar boy alırsan sonra.
Konuşmamız lazım. E, doğru, ihraçlar var. Arkadaşlar ihraç edildi. Birçok arkadaşımız bizim de burada. E, kendileri, ailelerini yakından tanıyoruz. Sıkıntılar çok büyük. E, bu bizi de etkiliyor. E, haliyle bilmiyorum. Yani ülkenin gidişatı hiç, e, güzel görünmüyor. Kadınlar, e, direnişini sürdürmeli bence. E, her alanda, e, var olmaya çalışmalılar. E, biz de burada küçük esnafız, görüyorsunuz. E, kendi yağımıza kavrulmaya çalışıyoruz ama tabii ki, e, direniş anlamında, e, direnişçi olmalıyız yani.